Bugün Dünya Mülteciler Günü. Tabii ki bu bir kutlama günü değil, bir muhasebe günü. Ve bu muhasebe gününü en iyi yapabilecek olan toplum da biziz. 2014'ten bu yana dünyada en fazla mülteci barındıran ülkeyiz. Mültecileri barındırmak, mültecilerle bir arada yaşamak kolay bir şey değil. Bunu insan onuruna uygun, hak temelli, insan temelli, aynı zamanda onlara kucağını açmış insanların haklarını, huzurunu engellemeyecek biçimde gerçekleştirmemiz gerekiyor. İGAM-Academy ve onun içinde yer alan bizim değerli uzmanlarımızla bu konuda katkı vermeye çalışıyoruz. İşte Dünya Mülteciler Günü'nde de yeni bir muhasebeyi hem ülkemiz için hem bölgemiz için hem de dünya için yapmaya çalışıyoruz.
Bu seneki Dünya Mülteciler Günü 1951 senesinde imzalanan ve mültecilerin haklarını düzenleyen Cenevre Sözleşmesi'nin kabulünün 70. yılına denk geliyor. Türkiye bu sözleşmenin hem düzenlenmesinde rol almış hem de bu sözleşmeyi ilk imzalayan ülkeler arasında olmuştur. Türkiye Soğuk Savaş süresince Sovyet bloku ülkelerden ve bilahare kendi coğrafyasında şiddet ve baskıdan kaçan insanlara koruma sağlamıştır. Bugün ise Suriye'de meydana gelen gelişmeler neticesinde geçici koruma altına alınan Suriyeli ve diğer sığınmacılar ile beraber dünyada en çok mülteciyi bütün güçlüklere rağmen barındırmaya devam ediyor. İGAM ailesi olarak bu sorumluluğun 1951 Sözleşmesi'nin ruhuna uygun bir şekilde uluslararası camiaca daha etkin paylaşılması için çalışıyoruz.
Ülkesindeki savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınmak durumunda kalan gencecik bir kızın sohbetini hatırlıyorum çoğu zaman. Kendi evinden, yuvasından, ülkesinden yanında alabildiği tek hatıranın üzerlerine yağan mermilerden bir tanesi olduğunu söylediği an, her şeyin bittiği andan belki bir tanesiydi. Zorla yerinden edilmenin ne demek olduğunu bize gösteren onca acı örnekten sadece bir tanesi. Mültecilerin yaşadığı dramları hatırlamak için 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü oldukça önemli. Ve sadece bir gün değil, geriye kalan her gün mültecilerin, zorla yerinden edilenlerin, bu dünyada mağdur olan her bir bireyin hakları için, herkesin eşit ve adil düzen içerisinde nefes alabilmesi için neler yapılabileceğini düşünmemiz gereken, kendi muhasebemizi yapmamız gereken yine anlamlı ve önemli günlerden bir tanesi. Bizler birey olarak ve aynı zamanda İltica Göç Araştırmaları Merkezi olarak bu yolda kendi muhasebemizi yapıp çok daha adil, çok daha eşit düzenlerde, güneşli günlerde, herkesin cıvıl cıvıl kuş seslerini huzur içinde dinleyebileceği günlerde buluşabilmek dileğiyle bu 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü'nü de ve bütün mültecileri de anıyoruz.
Van Kimsesizler Mezarlığı'ndan herkese merhabalar. İGAM Akademi'nin Dünya Mülteciler Günü dolayısıyla yaptığı etkinlikten dolayı emeği geçen herkesi kutluyorum. Dünyada her yıl milyonlarca insan ülkelerini terk etmek zorunda kalmakta. Hayallerini gerçekleştirmek ya da daha güzel bir hayata kavuşmak, hayatta kalmak için yollara düşen ve bu yolda hayatlarını kaybeden mülteci kardeşlerimize Allah'tan rahmet, sağ kalanlara sağlık, huzur ve hayallerini gerçekleştirebilecekleri güzel günler diliyorum.
Türkiye bugün dünyada en fazla mültecinin bulunduğu ülkelerin başında geliyor. Dolayısıyla sayıları milyonları bulan dostlarımızın, arkadaşlarımızın, mültecilerin, göçmenlerin her şeyden önce insan hak ve onuruna yaraşır bir şekilde ele alınması, anlaşılması, onlar üzerinde düşünülmesi, onlar hakkında konuşulması gerekiyor. Unutmayalım ki mültecilik bir haktır ve mülteciler insandır.
نشارككم اليوم العالمي للاجئين. روز پناهندگان مبارک. On this WorldRefugeeDay, we think of you. We pray with you that you reach to safety. And we continue to give voice to your unique stories and your hardships, but also your strength. God bless you all.
Dünya Mülteciler Günü'nde Türkiye'de ve dünyada yaşayan bütün mültecilere eşit bir şekilde, insan onuruna yakışır bir şekilde yaşayacakları bir dünya diliyorum, bir gelecek diliyorum. Yine mültecilere hizmet götüren bütün kamu kurumlarına, yerel örgütlere, sivil toplum örgütlerine başarılar diliyorum.
Kimse terk etmez yurdunu, yurdu bir köpek balığının ağzı olmadıkça. Somalili göçmen bir şair, Warsan Shire, bu dizelerle anlatıyor evini, yurdunu, vatanını terk etmenin zorluğunu ve acısını. Ve devam ediyor. Kimse yurdundan kaçmaz, peşinden kovalayan olmadıkça. Ayaklarının altında ateşler dalağı patlarcasına. Hiç kimse düşünmez bile bunu yapmayı, o keskin bıçak dayanmadan önce boğazına. Bugün Dünya Mülteciler Günü. Bugün dünyanın dört bir yanında yaşayan, ülkelerinden, vatanlarından kopmak zorunda bırakılmış milyonlarca mülteciyi görme, duyma, düşünme günü. Ünlü sinema eleştirmeni ve yazar Roger Ebert'a göre empati, yani kendini başkalarının yerine koyabilme, onların hislerini hissedebilme, onların acılarını duyumsayabilme, medeniyetin en önemli özelliği. Bugün Dünya Mülteciler Günü. Bugün övündüğümüz medeniyetimize yakışır bir insanlığı nasıl inşa edebileceğimizi düşünme günü.
Hello. On Refugee Day 2021, as Saime Özçürümez, I would like to speak about how with the COVID-19 pandemic, we all seek safe havens from a dreadful virus unbeknown to us. We all experience refugeehood of inexplicable longing and the journey of everyday belonging. Today, we can take a moment to respect the courage of those remaining in this struggle as human beings escaping disasters, and think through how we can all make a difference by recognizing its presence in all of us. Let us redefine our communities as not just those who have always been around us, but as well as those who have found refuge within them, and build a future together. Thank you.
Merhaba, bugün Dünya Mülteciler Günü. Savaşlar, küresel ısınma, açlık, yoksulluk, insanoğlunun tükenmeyen ihtirasları ve azgınlıkları nedeniyle günümüzde milyonlarca insan mülteci konumunda yerinden ve yurdundan zorla çıkarılmış durumda. Yeryüzünü barış yurdu yapmak elimizde. Tüm gücümüzle bunun için çalışmalıyız.
Dünya büyük bir kriz içerisinde, küresel bir kriz içerisinde. Her gün on binlerce insan zorla yerinden ediliyor ve bu yerinden edilme sürecinde insanlık onuru adeta ayaklar altına alınmaya devam ediliyor. Ve bu küresel krize maalesef küresel bir kayıtsızlık da hakim. Bugün birlikte yaşama kültürünün inşa edildiği, insanların birbirine hoş geldin demekten korkmadığı ve duvarların değil, köprülerin inşa edildiği bir toplum hayal ediyorum ve ümit ediyorum.